2015'teki o barış mitingi o zaman insanların, çünkü çok şiddetli bir çatışma süreci vardı. Tüm sendikalar, öğrenciler, çalışan kesim, emekten yana olan, özgürlükten yana olan herkes bu barışa nasıl bir katkı sunarız? Bir de yürüyen bir süreç vardı. O sürecin de son zaten yıkımı olmuştu. Bunu nasıl devam ettirebiliriz? Bu barışı nasıl sağlayabiliriz? Bu ülkenin işte gençlerinin ölmesini nasıl önleyeceğiz? Bu var olan savaş sürecini nasıl yok edeceğiz? Nasıl bir katkı sunacağız? Bunun üzerine sendikaların çağrısıyla bu alana gelindi ve bu alanda barışı haykırdılar. Adaleti haykırdılar, emeği haykırdılar. Çünkü onların amaç, emelleri ve hayalleri uydu. Bir barış olsun. Bu ülkedeki insanlar bir nefes alsın. Emeğiyle çalışan emeğin hakkını alsın. Ülkede hukuk olsun, adalet olsun ve daha yaşanılır bir ülke olsun diye o hayallerinden gelmişlerdi. Güney'in çok büyük hayalleri vardı. Çok büyük umutları vardı. Çünkü Güney hiç kendi kişisel yaşamını içermiyor. Yani kendisini tamamen kişisel yaşamından arındırmıştı. Toplumsal bir yaşam. Yani insanlar daha nasıl yaşayabilir? Yoksul emekçiler nasıl yoksulluk çekiyor? Onların çocuklarına nasıl bir katkı yapabilirim? Çalışıp kazandığım, okulu bittikten sonra çalışıp kazandığım emekle işte yoksul emekçi çocuklarını okutacağını. Yani bütün şeyi, hayali bu ülkenin barışı ve emeğiyle geçinen insanların nasıl bir rahat bir emek kazanıp da nasıl bir rahat bir nefes alacağı hep düşüncesiyle böyle bir etopyası vardı. Ve barışı özellikle en çok haykırdığı barıştı. Yani ben katkı sunacağım, barış gelecek bu ülkeye umudu vardı. Sonraki süreçte ben bu katliamdan sonraki süreçte bu katliam yerini bırakmadım. Ve nefes alana kadar, son nefesime kadar tek kişi de kalsam bu ülkede bu alana geleceğim ve burada barışı haykıracağım. Keşke barış olsa, keşke barış gelse, keşke insanlar, gençler ölmese, cezaevleri olmasa, insanlar özgür yaşasa, emeğin hakkını alabilse. Tek hayal Güney'in o umudunu yeşertmek için ve o alanda şehit düşen tüm yoldaşların umutlarını gerçekleştirmek için her ayın 10'unda bu anma yerine geliyorum ve nefes alana kadar da burada olacağım. Barıştan yanayım. Keşke bugün barış olsa, keşke savaşlar bitse. Savaşlar ölümdür, kıyımdır ama barış yaşatıyor, insanı yaşatandır. Onun için sonuna kadar barış diyorum, özgürlük diyorum, adalet diyorum. Şimdi ben her ayın 10'unda benim bir güzergahım var. Ben önce buraya geliyorum. İş yerinden direkt buraya geliyorum. Buradan İstanbul'a gidiyorum. Buradan İstanbul'a giderken buradaki o barış şeysini, anmasını Güney'in mezarına taşıyorum. Ve Güney, senin düştüğün yere gittim ve şu anda senin yanındayım, huzurundayım diyorum. Mücadeleni bırakmayacağım. Sonuna kadar söyleyeceğim. 116 aydır da ben buradayım. Devam edeceğim. Ve bu ülkeye gerçek anlamda barış gelene kadar, Güney'im rahat edene kadar burada olacağım.